Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Bu videomuzda sizlere Aralık ayındaki gökyüzü hareketlerinden bahsedeceğim. Temposu gayet yüksek bir ay bizi bekliyor. iki bin yirmi birin kendi gibi kapanışı da son derece yüksek hızda olacak. Hızlı bir ay, zorlu bir ay diyebilirim. dört Aralık'ta Yay burcunda bir güneş tutulmasıyla başlıyor ayımız. Bu tutulma Haziran iki bin yirmi birde İkizler Yay tutulmaları serisinin tamamlanması olacak. Yani e, Haziran iki bin yirmide başlamış olan bu tutulmalar bir buçuk sene boyunca bizim e, önümüze bir takım olaylar getirdiler. Gündemimiz oldu. Şimdi onlarla ilgili bir kapanış tutulması yaşıyoruz. Tamamlayamadığımız konuları artık tamamlayıp yeni bir alan açmak için hepimize bir dizi e, olay yaşayacağız. Güneş tutulmaları aslında yeni başlangıçları ifade eder. İşte bu yeni başlangıçların olabilmesi için de geçmişten getirdiğimiz bir takım konuları öncelikle tamamlamamız gerekiyor. Siz yaylar ve yükselen yaylar bu e, güneş tutulmasından oldukça yoğun etki alacaksınız. Çünkü sizin burcunuzda gerçekleşen bir tutulma bu. Özellikle de bir yedi Aralık arasında doğanlar bu etkiyi daha da yoğun hissedecekler. Hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda tamamlanması gereken bir takım e, süreçler gündeminizde olacak. Sonrasında da bu alanlarda yeni başlangıçlar yapacaksınız. Sağlıkla ve gündelik akışınızla ilgili bir takım beklenmedik e, konuları e, gündeme getirecek bir tutulma olacak bu e, güneş tutulması. İş hayatında da e, bazı yenilikleri hayata geçirmek sizin e, hayat akışınızı çok daha rahatlatacaktır. Bu alanlarda yeniliğe karşı direnç göstermemeniz gerekiyor. Ötelenen ve bir türlü bitmeyen işleriniz varsa bunları sonuçlandırmak için gerçekten bu yay güneş tutulması sizi son, size son derece itici bir güç olacak. E, aşk hayatında da kendinizi daha iyi hissetmenizi e, yardımcı olacak bir dizi olay yaşayabilirsiniz bu tutulma ile birlikte. Tutulmanın etkisini Nisan ayına kadar da hissediyor olacağız. Ve on üç Aralık'ta Mars Yay burcuna geçiyor. Mars'ın Yay burcuna geçişiyle birlikte Ee, bir maceracı e, ruh, bir e, özgürlükçü ruh, daha risk alan bir doğa içinde olacağız hepimiz. yirmi dört Ocak'a kadar devam edecek bu geçiş. Sizler bu dönemde daha e, hareketli olacaksınız. Çünkü e, yine sizin burcunuza da gerçekleşiyor bu transit. E, kendinizle ilgili olduğunu düşündüğünüz pek çok konuyu artık hayata geçirmek isteyeceksiniz. on üç Aralık yirmi dört Ocak tarihleri arasında. Hayata daha motive yaklaşma şansınız var bu dönemde. Belki yeni yerler keşfetmek isteyeceksiniz ya da yeni şeyler deneyimlemek isteyeceğiniz bir dönem olacak bu dönemde. Sadece girişimlerinizi iyi hesaplamanız, sağlam bir zemin üzerinde olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor bu transitte. on üç Aralık'ta yine Merkür de burç değiştiriyor ve Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. O da iki Ocak'a kadar da Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Merkür bizim iletişim ve algı gezegenimiz. Merkür Oğlak Burcu'ndayken daha fazla e, olayları ciddiyetle yaklaşırız, sorumluluk almak isteriz, düşüncelerimizi hayata geçirmek isteriz. E, daha stratejik e, düşünme şekli hakim olur. Ve bu dönemde Venüs de Oğlak Burcu'nda olduğu için mantık duygunun daha önünde e, gidecek, olaylara daha mantık odaklı yaklaşıyor olacağız hepimiz. Siz yaylar ve yükselen yaylar Merkür'ün Oğlak geçişinde daha çok kazançlarınıza odaklanacaksınız. E, maddi konulara biraz daha ciddi e, yaklaşmayı istiyor olacaksınız. Bu alanda sağlam adım atmaya dikkat etmek lazım. Çünkü Venüs Retrosu'yla aynı dönemlere denk geliyor. E, yeni yatırımlar için e, düşünmekte fayda var. Düşünceleriniz daha çok ortaya koyduğunuz değerler üzerine odaklanacak Merkür'ün Oğlak Burcu transitinde. Ve on sekiz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda seyreden Venüs de retro hareketine hazırlanıyor. otuz Ocak'a kadar da Venüs retro olacak Oğlak Burcu'nda. Venüs retrosu bizim daha çok kendi değerimizi sorguladığımız zamandır. İlişkilerde kendimizi nerelerde değerli hissettiğimizi sorguladığımız zamanlardır. Bu yüzden de daha çok ilişkiler gündemde olur. Oğlak Burcu doğası gereği maddi konular da oldukça gündemde olacak bu Venüs retrosunda. Sizin de özellikle maddiyatla ilgili olan evinizi etkilediği için bu Venüs retrosu sahip olduklarınıza biraz daha fazla irdeleyeceksiniz. E, aynı zamanda sahip olduklarınızla birlikte kendinizi ne kadar değerli hissettiğinizi sorgulayabilirsiniz. Kazançlarınızla ilgili geriye dönük bir takım muhasebeler yapılabilir.
Nerelerde ne hata yaptım ya da onlarla ilgili e, bir takım pürüzler ortaya çıkabilir ve e, o konularla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Oğlak Burcu'nun e, karamsar bir yapısı vardır. Venüs Oğlak'ta retrodayken de e, sizler kendi özdeğerinizle ilgili biraz daha karamsar yaklaşabilirsiniz olaylara. E, bu anlamda biraz daha gerçekçi kalmaya e, dikkat edin. Önemli bir yatırım yapmak, yeni bir ilişkiye başlamak ya da estetik bir girişimde bulunmak için uygun bir dönem olmadığını söyleyebiliriz. on dokuz Aralık'ta da İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Değişken niteliğin baskın olduğu bu dolunay bize aslında değişen durumlara karşı direnç göstermek yerine uyum sağlamamız gerektiğini anlatıyor. Olaylara çift taraflı bir bakış açısı e, geliştirenlerin kazanacağı bir dolunay olacak. Mümkün olduğu kadar daha e, objektif bir e, bakış açısıyla yaklaşmak gerekiyor olaylara. E, Retro sürecine hazırlanan Şiron ve Venüs de bu dolunaya eşlik ediyor. Geriye dönük bazı olayların gündemimizde olacağını ifade ediyor. Ee, Sizleri daha çok e, ortaklıklarınız varsa ortaklıklarla ilgili, evliliğinizle ilgili ya da ikili ilişkilerle ilgili alanda etkileyecek bir dolunay olacak bu dolunay. Sahip olduğunuz şeyleri biraz daha fazla e, sorgulayacaksınız. Zaten Venüs'ün de e, retro olmasıyla birlikte bunlar e, sizi, sizin için daha bileşke e, noktaya gelecek. E, maddi konularda beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatında da daha somut sonuçlar istediğinizden dolayı bazı çatışmalar yaşamanız ilişkilerinizle mümkün. Bu dönemde kazalara bağlı yaralanmalar, yüzde ve diş etlerinde e, sorunlar, e, dizlerde ve e, bacaklarda hassasiyetler mümkün. Ve yirmi dört Aralık'a geldiğimizde yirmi dört Aralık'ta Satürn ve Uranüs'ün zorlu bir açısı var. Satürn bizim almamız gereken sorumlulukları gösteren, ilerlememiz gereken alanı ifade eden gezegenimizdir. Uranüs ise daha fazla yenilikleri, ilerlemeyi ve değişimleri ifade eden bir gezegendir. Bu iki gezegenin birbiriyle yapmış oldukları zorlu açı toplumsal anlamda aslında özgürlüklerini ifade etmek isteyen ve yenilikleri ortaya koymak isteyen kitlelerle onları sınırlandırmaya çalışan kişilerin birbirleriyle çatışması anlamına geliyor.
Aynı zamanda ani e, değişen hava şartlarına bağlı bir takım doğal afetler, depremler, elektrikle ilgili sorunlar da yaşanabilir. Bireysel anlamda baktığımızda ise siz yaylar ve yükselen yaylar bu Satürn-Uranüs karesi ile birlikte daha fazla çalışma ortamınızla ilgili ya da sağlık konuları ile ilgili bazı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İlişkilerinizde mümkün olduğu kadar eşitliğe dikkat etmek bu dönemde önemli olacaktır. Mesleki anlamda da teknolojiyi daha fazla kullanmanız gerekebilir bu dönemde. iki bin yirmi bir içinde üç kere e, gerçekleşen bu açının ilk ikisi on yedi Şubat ve on beş Haziran tarihlerinde olmuştu. Şimdi üçüncüsü de yirmi dört Aralık'ta olacak. Daha önce bu tarihlerde yaşadığınız olaylara e, biraz daha bakarsanız e, aslında yirmi dört Aralık civarında da bu olaylarla ilgili bazı e, tamamlanmaların yaşanacağını öngörebilirsiniz. Ve ayın sonuna geldiğimiz zaman yirmi dokuz Aralık'ta bizim şans ve bolluk gezegenimiz Jüpiter Balık burcuna geçecek. Jüpiter'in Balık burcuna geçişiyle birlikte on bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar olan süreçte esasında biraz e, gönüllere su serpilmiş olacak. Maneviyatın daha ön planda olduğu, fedakarlığın, merhametin e, daha baskın olduğu bir dönem olacak. Hepimiz daha ideallerine ulaşmak, oraya doğru ilerlemek açısından motive olacağız. Bu dönemde sizler daha çok yaşadığınız alanlarda, ailenizle ilgili olan konularda ya da ebeveynlerinizle ilgili olan alanlarda bir takım ilerlemeler, gelişmeler sağlayabilirsiniz. Bu konular üzerinden bir takım farkındalıklar yakalayabilirsiniz. Çünkü manevi süreci de son derece etkileyecek bir geçiş olacak bu geçiş. Belki aile ilişkilerine daha iyimser yaklaşacağınız bir dönem olacak. Bu dönemde dikkat edilmesi gereken kendi alanınız dahil hiç kimsenin alanını zorlamamaya, bu alanlara saygı göstermeye dikkat etmek olacaktır. Evet, zorlu bir Aralık ayı bizleri bekliyor. Önümüzdeki sene Ocak ayında tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi seneler diliyorum. Hoşça kalın.